Merhabalar. Suriye Devleti'nin Suriye Kürtlerine yönelik yapmış olduğu operasyonların hızlı bir süreçte evrildiği ve Şam'da bir barış masasının kurulduğu bir ortamda yaşanan gelişmeleri nasıl okumamız gerektiğine dair bir değerlendirme yapmak istiyorum. Özellikle Suriye'de Ahmet Eşşara döneminde son 2 aydır Arap Birliği vurgusu yapması, Baas mirası mı yoksa stratejik bir manevra mı, bir pragmatizmden mi kaynaklandığını izah ederek bu sürecin sonrasında zamanlaması İsrail'in ve Amerika'nın İran'a odaklandığı bir dönemde böyle bir operasyonu yapması açısından baktığımız zaman da stratejik bir hamle yaptığını ve bölgesel denklemde de hızlı bir sonuç almayı beraberinde getiren bir kurguyu gördük. Öncelikle hatırlayalım, Suriye'nin Aralık 2024'te Beşar Esad'ın devrilmesinin ardından başlayan bir geçiş süreci vardı. Ocak 2026'daki Rakka ve Deir operasyonunda kritik bir evreye girdiğini gördük. Bu operasyonlar başlamadan önceki dönemde özellikle Aralık 2025 ve Ocak 26 ki son 2 aylık süreçte yeni lider Ahmet Eşşara'nın, eski Heyeti Tahrir Şam lideri, HTS liderinin konuşmalarında gözlemlenen Arap Halklarının Birliği vurgusu ve Mısır ve Birleşik Arap Cumhuriyeti, bu 1958-61 arasında devam eden bir devlet, Birleşik Devlet süreciydi. O sürece dair referansları siyasi analizciler arasında büyük bir tartışmayı da beraberinde getirdi. Bu unsurlar Baas Partisi'nin geleneksel pan-Arapçılık ideolojisini çağrıştırıyor olsa da Şara'nın İslamcı kökenleri ve güncel bağlamı dikkate alındığında daha çok pragmatik bir strateji olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Ve bu sunumda da bu vurguların tarihsel kökenlerini, Şara'nın politikalarındaki yerini ve olası motivasyonlarını irdelemek istiyorum. Tarihsel bağlam açısından baktığımız zaman Baas ve Pan-Arapçılık bağlamında öncelikle Arapların İslamcılığının bile milliyetçi bir temele oturduğu gerçeğini es geçmeden görmemiz gerekiyor. Baas Partisi de 1940'larda Michel Eflak ve Selahattin El-Bitar tarafından kurulan bir hareket. Arap milliyetçiliğini, Pan-Arapçılığı temel alıyor. Parti Arap halklarının birliğini, sömürgecilik karşıtlığını ve sosyalizmi savunuyor. Suriye'de 1963 darbesiyle iktidara gelen Baas, bu ideolojiyi devlet politikasına dönüştürüyor. En ikonik örneği 1958'de Mısır Cumhurbaşkanı Cemal Abdülnasır ile kurulan Birleşik Arap Cumhuriyeti'dir. Bu birlik Suriye'nin Mısır'a entegrasyonu olarak tasarlanmıştı. Ancak ekonomik ve siyasi anlaşmazlıklar nedeniyle 1961'de dağıldı. Baas'ın bu mirası Esad rejimi altında devam etti ve Suriye Arap ulusunun kalbi olarak konumlandırıldı. Ancak pratikte mezhepçi bir diktatörlüğe dönüştü. Şara'nın dönemine gelindiğinde Baas Partisi resmen dağıtılsa da Ocak 2025'te Şara tarafından ilan edildi bu dağıtım. Pan-Arapçılık unsurları hala Suriye'nin resmi söyleminde yer alıyor. Örneğin Şara'nın 8 Aralık 2025'te Esad'ın devrilmesinin yıl dönümünde yaptığı konuşmada ulusal birlik ve Arap kimliği vurgusu Baas'ın mirasını anımsatıyor. Ancak Şara eski ETS kökenli bir figür olarak İslamcı bir arka plana sahip. Bu da pan-Arapçılığı dini motiflerle harmanlayabileceğini gösteriyor. Ben milliyetçiliği kavmiyetçilik nosyonunda en temel paket olarak sunan iki ulus olduğunu düşünüyorum. Bunlardan biri Yahudiler. Kendini seçkin bir topluluk görüyor. Diğerleri de çok fazla vurgulanmasa da Arapların olduğunu düşünüyorum. Şara'nın vurguları operasyon öncesi dönem için baktığımız zaman önemli olduğunu düşünüyorum. Ve burada pan-Arapçılığı dini motiflerle harmanlayacak bir figür görüyorum. Nitekim operasyonlarda Rakka ve Deir Zor'da Suriye ordusunun SDG'ye karşı ilerlemesi başlamadan önceki aylarda Şara'nın açıklamalarında Arap Birliği teması çok belirginlik kazandığını gördük. Aralık 2025'te Şara Ulusal Birlik çağrısı yaparak Suriye'nin Arap kimliğini güçlendirmekten bahsettiğini hatırlayalım. Bu Körfez ülkeleriyle Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirliği, Katar'la yakınlaşma çabalarıyla birleşti. Suriye'nin Arap Birliği'ne dönüşünü teşvik edildi. Mısır ve Birleşik Arap Emirliği referansı açısından doğrudan Şara'nın konuşmalarında yer almasa da dolaylı olarak gündeme geldi. Ocak 2025'te Şara, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile görüşmesinde tarihsel Arap kardeşliğini vurguladı. Bazı analistler bunu Birleşik Arap Cumhuriyeti'nin nostaljik bir hatırlatması olarak yorumladı. Bu Şara'nın pan-Arapçılığı Kürt özerkliğine karşı bir araç olarak kullanma strateji olarak da gören unsurlar var. Zira Birleşik Arap Cumhuriyeti dönemi Suriye'deki azınlık haklarını bastırmıştı. Bunu da ayrıca hatırlatmakta fayda var. Bu vurgular Baas perspektifi olarak değerlendirilebilir. Çünkü milliyetçi bir ton söz konusu. Şara Suriye'yi Arap ulusunun ayrılmaz parçası olarak tanımlayarak Baas'ın Pan-Arap idealini yankısını sunuyor. Bu esas sonrası dönemde ulusal kimliği yeniden inşa etmek için kullanılmış bir söylem gibi duruyor.
Dış politik perspektiften baktığımız zaman da Arap devletleriyle entegrasyon, basın birleşme, Baas Partisi'nin birleşme hayalleri çağrıştırması, Şara'nın İran'ı dışlayarak mezhepçi politikalarını eleştirerek ve Türkiye ile uzlaşarak Arap bloğunu ön plana çıkarması bu operasyonlar öncesinde Arap aşiretlerini mobilize etmek için stratejik bir hamle olarak değerlendirilebilir. Ben de bu şekilde değerlendiriyorum. Ve Deir Zor'daki aşiret isyanları bu söylemin meyvesi olarak görülüyor. Nitekim o dönemde Arap aşiretlerinin yerleşimiyle ilgili, Osmanlı son dönemindeki yerleşimle ilgili arşiv kaynaklarında da çalışmış, ikinci kaynaklardan değerlendirmeleri yapmış bir kişi olarak bunu görmemek mümkün değil. Bunu kullanmasında da abes bir şey yok. Ancak doğrudan Baas mirası mı, Şara Baas'ı eleştirerek iktidara geldiğini hatırlayalım. Ocak 2025'te partiyi dağıttığını biliyoruz ve Baas zulmünden kurtuluş olarak bir vurgu yaptığını biliyoruz. Bu vurgu ideolojik bir devamlılıktan ziyade pragmatik bir araç olarak görünmeli. Bütün mesele bu. Motivasyonlar ve riskler açısından bunu değerlendirdiğimiz zaman iç politika, dış politika ve riskler bağlamında bir bakalım. İç politika açısından baktığımız zaman Kürtleri dışlama aracı mı şeklinde bir yaklaşım çıkıyor. Operasyonlar öncesi dönemde Şara'nın Arap Birliği söylemi, SDG'nin kontrolündeki bölgeleri Arap toprakları olarak meşrulaştırmış bir yaklaşımdı bu. Baas'ın pan-Arapçılığı tarihsel olarak Kürt halklarının bastırdığını biliyoruz. Örneğin 1960'larda Kürt vatandaşlarının iptali, Şara'nın 16 Ocak 2026 tarihi kararnamedeki 13 numaralı Kürt haklarının tanınması, vatandaşlık, kültürel haklar olumlu bir adım olsa da özerklik reddi, entegrasyon baskısı bu vurguyu şüpheli bir hale getirdiğini unutmayalım. Birleşik Arap Cumhuriyeti referansı merkeziyetçi bir birliği simgeliyor ve Kürt özerkliğinin sonu anlamına gelebilir. Dış politika açısından bölgesel destek kazanma derdiyle söylenmiş bir söylem gibi de değerlendirilebilir. Şara Arapçılığı kullanarak Arap devletlerinden destek topladı. Mısır ile görüşmeler, Nasır dönemi nostaljisini canlandıracak söylemler, Şam'ı Arap dünyasının merkezine yerleştirme çabası olarak görülmeli. Bu İran'ı izole etmek, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da yaptırımların kaldırılmasını hızlandırmak için kullanıldığını düşünüyorum. Ancak İslamcı geçmişi nedeniyle bu vurgu samimiyetsiz de görülebilir. Şara HTŞ'yi dağıttı ve seküler bir imaj çiziyor düşüncesi de oluşabilir. Tabii bunun riskleri ve eleştirileri de var tabii haliyle. Bu yaklaşım Suriye'nin çok etnikli yapısını tehdit oluşturduğunu düşünüyorum. Basın pan-Arapçılığı, azınlıkları dışlamıştır. Nitekim Şara'nın versiyonunda da benzer şekilde Kürt, Dürzi ve Alevi topluluklarında bir güvensizlik yaratacağını, eğer bu vurgu operasyonları meşrulaştırmak içinse uzun vadeli mezhepçi çatışmaları körükleyecek bir yaklaşım.
Bazı analistler bunu Arap üstünlüğü olarak eleştiriyor ve Baas'ın köklü bir tekrarı olarak da değerlendiriyor. Şara'nın operasyonları öncesinde Arap Birliği ve Birleşik Arap Cumhuriyeti vurgusu, 1958-61'deki Mısır-Suriye Birlikteliği, Birleşik Devletleri bağlamındaki yaklaşım vurgusu ve Baas perspektifini kısmen yansıtsa da daha çok geçiş sürecindeki stratejik bir araç olarak değerlendirilmeli. Bu işbirliği pekiştirmek, Arap müttefikleri kazanmak, SDG'ye karşı meşruiyet sağlamak için kullanılmış olduğunu değerlendiriyorum. Ancak tarihsel Baas mirasının azınlık haklarını riske attığını, Suriye'nin geleceği bu söylemlerin kapsayıcılık ve dengelenmesine bağlı olduğunu ve Şara'nın da Şam ziyareti sonrası açıklamalarının bu vurgunun evrilip evrilebileceğini göstereceğini düşünüyorum. Aksi takdirde yeni bir çatışma döngüsünün de bölge için kaçınılmaz olduğunu hatırlatmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Başka konularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenide bulunmayı ve takip etmeyi de unutmayın lütfen.